Azadi T V ekranlarında Durdum Eli programı devam ediyor sevgili izleyenler. Bugünkü konumuz çocuklarda şiddet ve e, stüdyo konuğumuz Psikolog Sadık Sun. Kendisi burada stüdyo konuğumuz ve dediğimiz gibi en çok çocuklar etkileniyor dedik aile içindeki şiddetten. Ee, biraz daha açalım aslında bu konuyu, e, soruyu. Sorunun cevabını aslında biraz daha açmanızı istiyorum. Yani gerçekten bizim görmediğimiz, aslında şiddet olarak sanmadığımız şeyler bazen çocuklarda şiddete neden oluyor ve o çocuk ya büyüdüğü zaman onun etkisiyle içine kapanık oluyor ya da daha çok hırçın oluyor.
Neden olabiliyor?
Ee, bizim görmediğimiz ama sizin şiddet olarak nitelendirdiğiniz durumlar ve bu konudaki önerileriniz.
Nelerdir?
Hı hı.
Hı hı. Ee, şimdi bunlardan bir tanesi de hani şeydir, hani e, mesela çocuk kıyas etmektir. E, çocuğu başkasıyla kıyaslamaktır. E, bunu yaparız. Aslında bu bir şiddettir, duygusal şiddettir ama biz bunun farkında değilizdir.
Evet, hani olur ya anneler şey der, işte komşunun çocuğu bundan çok iyi not almış ya da bu ayakkabıyı çok iyi kullanıyor ama sen kullanmıyorsun.
Aha. Aynen öyle. Yani burada e, çocuğa aslında sen şu mesajı veriyorsun. Hani, e, ben seni hani olduğun haline kabul etmiyorum. Seni bir birey olarak kabul etmiyorum. E, hani seni oğlum olarak ya çocuğum olarak kabul etmem için bu çocuk gibi olman gerekiyor. Bu çocuk olursan benim çocuğum oluyorsun. Çocuğu burada reddetme var. Geri plana atma var. Bu da ailelerin e, çoğunun yaptığı bir şey ama hani bunun duygusal açıdan çocuğu ne kadar yıprattığını farkında bile değiller. Hani burada çocuk da şey diyebilir, madem ki hani öyle, e, niye hani şunun babası doktordur da hani sen niye hani şu işi yapıyorsun da diyebilir. Hani çocuk mesela burada bu kıyası yapsa ne diyecekler ya da ne hissedecekler? E, bunu düşünürsek
Aslında aileler orada kendilerine örnek alır, belki onun gibi olur diye düşünüyor. Aslında kötülüğünden de söylemiyor.
kötülüğünden söylemiyor. Düşünce iyi ama hani hayata geçme şekli çok yanlış. Yani çocuğu e, sonuç itibariyle iyi olmasını istiyor. E, başarılı olmasını istiyor. Lakin kıyas yaparken çocuğu yerden yere vuruyor aslında. Yerden yere vurulan bir çocuk toparlamak yerine, ayağa, ayağa kalkmak yerine genelde daha da kötüye gidiyor. E, bunun dışında hani çocuğu sorguya alma tekniği diye bir şey var. E, çocuk mesela eve geç gelir. E, neredeydin, ne yapıyordun, hangi ne şeydeydin, <laughs> o yani söylemek istemiyorum. Ta, e, gibisinden hani nedenli niçinli sorulardan dolayı çocuk kendini şey altında hisseder. Hani sorgudaymış gibi hisseder. E, ve bu sorulara kova kova çocuk cevap vermek de istemez. Ya da çocuk bir şekilde bunu yaptığımızda çocuk yalana başvurur bu sefer. Hani o nedenli niçinli soruları e, söylediğimizde çocuk bize duymak istediğimiz cevabı söyleyecektir. Çünkü bu sorular direkt kişinin e, Kendisine yönelik olduğu için çocuk doğruyu söylemeyecektir. Bu da duygusal şiddettir. Çocuğun yalan atmasına, doğru söylememesine sebebiyet veriyor. İkincisi hani şiddet en büyük sebeplerinden bir tanesi de şeydir. Çocuğun engellenmesidir. Çocuğun yapabileceği ya da edebileceği şeylerin önüne geçmektir. Bu sadece çocuklarda değil, bizde de vardır. Diyelim ki siz bir konuda başarılısınız, o işi yapmak istiyorsunuz, lakin önünüze biri ket koysa, yapmanızı engellese size nasıl bir tepki ortaya çıkacak?
Kötü. İzin vermem herhalde.
Neden?
Çünkü o işi yapmak istiyorumdur da o yüzden.
O işi yapmak istediğiniz için ve engellediğiniz için otomatikman kendinizi ifade etmenin yolu olarak şiddet kendini gösterecektir. Ee, gidip acilde durursanız hani bir gün boyunca e, acile getirilen bazı insanlar vardır, bazı bireyler vardır. Bayılma nöbetleri geçiriyordur. E, hani titreme nöbetleri geçiriyordur. Hani bakarsınız, hani e, araştırırsınız aslında hiçbir sonuç e, bulamazsınız fizyolojik açıdan. Neden? Çünkü bunlar bir şekilde engellenmiştir. Kendini ifade edemedikleri için, e, sıkıntılarını, dertlerini anlatamadıkları için kendilerini ifade etmenin yolu olarak e, bu yolu denerler. Bayılma e, yolunu denerler. E, çünkü bu onların dile getiriliş tarzıdır. Yani beden o anda sanki şey der. Hani sen dur, sen kendini ifade edemiyorsun. O zaman dur ben senin yerine kendimi ifade edeyim. Bedenin o anki çığlığıdır. O engelleme, o istedik, istediği şeyleri söyleyememe, yapamama da e, kişiyi e, şeye sürükleyebiliyor. Yani e, ya şiddete sürükleyecektir ya da daha da içine kapama. İçine kapanmanın en e, uç boyutu ise konversif dediğimiz yalancı nöbetlerdir.
Evet.
Yalancı hani bayılmalardır.
Yani ciddi hastalıklar da çıkabilir ortaya diyorsunuz.
Çıkabiliyor. Tabii tabii bu hani başta e, bir yalancı bayılma ya da konversif nöbet olarak ortaya çıkıyor. Bunun devam etmesi halinde bu sefer iş gerçeğe çıkıyor. Çünkü çevremizde gördüğümüz hani stres e, ten dolayı hani kalp, mide, hani baş ağrısı, migren gibi hani sıkıntıların en büyük sebebi strestir. Stresin sebeplerinden
Evet, stres bedenin en büyük düşmanıdır diyorlar zaten.
aynen öyle. Stresin en büyük sebeplerinden bir tanesi de kişinin engellenmesidir. Engelleme duygusu kişide stres meydana getiriyor. Birbirine biraz da bağlı olan şeylerdir bunlar. Yani e, şeydir hani çocuğa şiddet uygulamak yerine ya da çocuğu e, duygusal şiddet uygulamak yerine çocuğun bir defa hani yaşadığı problemin ya da çocuğun bize yansıttığı sorunun ne olduğunu e, bir defa biz kendimiz dönüp aynaya bakıp düşünmemiz gerekiyor. Çocuktaki sorunun ya da problemin kaynağı acaba biz miyiz? Ben miyim? Ee, çevremizde gördüğümüz hani bazı hani olaylar da vardır. Ee, çocukların hani işin içine girdiği, çocukların karıştığı olaylar da vardır.
E, buradaki hani şiddet e, görüntüleri ya da şiddet sahnelerine baktığımızda aslında o çocuklara kızmak yerine ya da e, ailenin kendi çocuğuna kızması yerine dönüp kendimize bakmak gerekiyor. Yani ben ne yaptım da e, bu çocuk bunu yapmaya başladı. Sorunun, sıkıntının kaynağı ben miyim? Ben sen bunu nasıl çözebilirim? Yani direkt çocuğa aslında tepki göstermek yerine dönüp kendimize tepki göstermemiz lazım. Çocuğun yaşadığı sıkıntılara çünkü biraz da aile, çevre meydan veriyor. Çocuk kendi kendine
Evet, çevreden de kaynaklanıyor olabilir mi yani bunlar?
tabii ki olabilir. Çevrede gördüğümüz şeyler, medya etkili oluyor. Çocuğun e, izlediği çizgi filmler etkili oluyor. Zaten son zamanlarda şey var. E, bilinçaltı mesaj dediğimiz televizyon programlarına gizli olarak gizli olarak yerleştirilen ve çocuklar izlediğinde ilk, ilk bakışta hani fark edilmeyen ama hani çocuğun aslında e, gittikçe şiddete meyilli olmasına sebebiyet veren programlar var. E, çevresel şartlar var. E, çocuk eğer hani çevreden e, şiddet sahneleriyle büyüyorsa, e, babası annesi annesine şiddet uyguluyorsa, e, kavgacı, çatışmalı bir ortamda büyüyorsa çocuk, çocuk da otomatikmen bunu öğrenerek de yapabiliyor.
Evet, yani bu anlamda ailelerin anlayışlı olması ve önce kendine sorması gerekiyor diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani çocuk ailenin aynasıdır. Çocuktaki problem e, bizim aslında dönüp kendimize bakmamız. E, şey gibidir, maçlarda hani sarı kart gösterirsin, e, önce sarı kart sonra kırmızı kart gösterirsin. Çocuktaki problemler biraz da hani çocuğun aileye gösterdiği sarı kart gibi bir şeydir, uyarı gibi bir şeydir. Yani orada aile durup düşünmek zorunda. Benim hani yaptığım hal ve hareketlerin e, doğru mudur, yanlış mıdır diye muhasebesini e, orada aslında yapması gereken bir zamandır. Demek ki bazı şeyler yanlış gidiyor, bazı şeyler e, düzeltmek gerekiyor. Bunu yaparsa ya da bunu dönüp hani kendindeki o yanlışları bulup, bulup düzeltebilirse çocuk da zaten otomatikmen düzeliyor.
Evet. Peki Sadık Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Böyle, e, önermek istediğiniz bu konuda özellikle ailelere, ailelere.
Yani çocuklara kesinlikle şiddet uygulamamak gerekiyor. Yani ben e, çevreme baktığımda ya da bizi izleyenler hani kendi çevrelerine baktığında hani şiddetle bir yere varan ya da şiddetin özellikle faydasını gören e, ya da şiddet uyguladı diye çocuğu çok iyi bir yere gelen aile ben görmedim, ben tanımadım. Yani yani bilen, bilen birileri de varsa hani beni arar, e, söyler ben hani şu şiddetle ve bu yerlere vardım. E, zannetmiyorum. O yüzden çocuklarımıza kesinlikle şiddet e, uygulamamalıyız.
Evet, biz çocuklarda şiddetin her türlüsüne dur diyoruz o zaman.
Kaçınmalıyız. Kesinlikle dur diyoruz. Aynen öyle.
Peki, teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, evet çocuklarda şiddet dedik. Çocuklara aslında gözümüz gibi bakmamız gerekiyor. Onlar toplumumuzun, bizlerin geleceği, bizlerin gelecekteki nesil, yeni nesili, yeni dünyası. O yüzden e, şiddete hayır diyoruz. Şiddetin her türlüsüne kendileri için hayır diyoruz. Hiçbir şekilde şiddet uygulanmayan, gülen çocuklarla, yarın da gülen çocuklar olması dileğiyle bugünlük programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.